Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği DİTİB Türkiye burs başvuru tarihi açıklandı. Bu videomuzda da bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun miktarı ne kadar olduğu onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu bursumuza KYK'dan burs veya kredi alan arkadaşlar başvuru yapabilir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. Yine aynı şekilde başka kurumdan burs alan arkadaşlar da bu bursa başvuru yapabilir. Herhangi bir engel oluşturmamaktadır. Gelelim şimdi başvurulara. Başvurular resmi sitede yer alan online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Online başvuru yapabilirsiniz. 6 Ekim'de başlayacak ve 24 Ekim'de sona erecektir. Değerlendirme işlemleri 27 Ekim'de başlayacak ve 21 Kasım'da sona erecektir. Sonuçlar 24 Kasım 30 Kasım tarihlerinde ilan edilip IBAN bilgileri istenecektir ve son olarak 1-31 Aralık tarihlerinde hesaplara ücretler yatmaya başlayacaktır. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da burs miktarımıza zam yapıldı. 300 Euro'dan 400 Euro'ya çıkarıldı. 400 Euro alırsınız. Tek seferlik ödemedir arkadaşlar. Devam etmeyecektir. Bir sonraki sene tekrar başvuru yapabilirsiniz. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Bursumuza herkes başvuru yapabilir arkadaşlar. Burs kriterlerinde herhangi bir şey yer almamaktadır. Herkes başvuru yapabilir. Örgün, açık öğretim, özel, devlet hiç fark etmez arkadaşlar. Herkes başvuru yapabilecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Burslar Rehber Hocam YouTube kanalındadır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.